Bir A'ya B noktasının arkadaşlar x eksenine göre simetri alınırken bir doğruyu alalım. X'e Y. A noktamız arkadaşlar A'ya B olsun. Bunun diyor x eksenine göre simetri alınırken bunun buna göre simetri alınırken x'te bir değişme var mı arkadaşlar? Yok. X'i ne olacakmış o zaman? A ise yine A ama Y'si ne oldu bakın? Eksiye geçti değil mi? O zaman A'ya eksi B olacakmış. Y eksene göre simetri alınırsa ne olur? Bu sefer x'i işaret değiştirecek. Eksi A, Y'de bir değişme yok. Orijine göre simetri alınırsa arkadaşlar bu sefer ikisi de üçüncü bölgeye düştüğü için ikisinin de ne olacak? İşareti değişecek. Eksi A'ya eksi B olacak arkadaşlar. Evet, Y eşittir X doğrusuna göre simetri alınırsa şu şekilde Y eşittir X alalım. A B iken ne olacakmış arkadaşlar? Y eşittir X, yani X eşittir Y idi. Y eşittir X olmuş. O zaman yer değiştirecek. A B iken B A olacak. Y eşittir eksi X'e göre alırsak da arkadaşlar hem yer hem işaret değiştirecek. Eksi B'ye eksi A. Çünkü üçüncü bölgeye düşüyor. X eşittir K doğrusuna göre simetri alınırken iki tane çarpıyorsun arkadaşlar. Bir sağ sille bir sol sille. İki tane çarpıyorsun, sonra eksi A, özür diliyorsun, yanlışlıkla vurdum diyorsun, virgül B. Y eşittir M'e göre alınırken bu sefer X ile oynamıyorsun, Y ile uğraşıyorsun. İki tane de ona çarpıyorsun. Sonra özür dilerim yanlışlıkla oldu diyorsun. Şimdi bakalım şu altı ve yediye örnek verirsek arkadaşlar x eşittir iki doğrusuna göre simetriye alınırsın dedi mesela. O zaman x eşittir iki doğrusuna göre simetri alınırken iki çarpı iki eksi a virgül b diyeceğiz. Mesela y eşittir üç doğrusuna göre simetri alınsın desin. yediye örnek verelim. X ile oynama yapmayacağız arkadaşlar. X'imiz yine olduğu gibi duruyor. A olarak y'sine iki tane çarpacağız. iki çarpı üç eksi b diyeceğiz. Örneklerde daha iyi anlayacaksınız. Örneklere geçelim. Evet, A noktasının B noktasına göre simetriği bu doğru üzerinde ise K kaçtır? Şimdi orta nokta yapmamızı istiyor arkadaşlar bize. A noktamızı eksi üçe eksi iki vermiş. B noktasını da bire eksi bir vermiş. Evet, artış azalışa bakalım. Eksi üç. üç lira borcum vardı. bir lira cebimde para var. Demek ki ne kadar para kazanmışım? dört lira. dört lira daha para kazanırsam cebimde ne kadar olur? beş lira para olur.
iki lira borcum vardı. Borcumu bire düşürdüm. Bir gün daha çalışırsam borcum ne olur? Sıfırlanır. Evet, bu nokta bu doğru üzerinde ise nokta denklemi ne yapardı arkadaşlar? Sağlardı. O zaman k çarpı x yerine beş yazıyorum. Eksi iki çarpı y yerine de sıfır yazıyorum. Artı on eşittir sıfır. Buradan k'yı bulabiliriz. beş k eşittir eksi ondan k'yı ne bulduk arkadaşlar? Eksi iki bulduk. A eksi dörde bir noktasının x eşittir üç doğrusuna göre yansıması nedir demiş arkadaşlar. Şimdi x eşittir üç doğrusuna göre simetri alınırken ne yapıyorduk? iki tane çarpıyorduk arkadaşlar. Sonra eksi x diyorduk. Yani şu bizim x'imiz y'miz. iki tane çarpıyorduk. Sonra özür dilerim diyoruz. X'i çıkartıyoruz. Virgül y. Y ile uğraşmıyorduk. iki kere üç altı. Eksi eksi artı dört yapar. Evet, ona bir noktası oldu arkadaşlar. <clears throat> A üçe beş noktasının x eşittir altı doğrusuna göre simetri olan nokta B'dir. Evet arkadaşlar, doğruyu iki tane çarpıyorduk. Sonra x'i özür dilerim diyorduk, çıkartıyorduk. Y'ye dokunmuyorduk. Bu nokta bizim B noktamız olacak. iki kere altı on iki. üç çıkarsa dokuza beş noktası bizim B noktamızmış arkadaşlar. Sonra B noktasının y eşittir eksi bir doğrusuna göre simetriğini alın diyor. Şimdi bu sefer y ile uğraşacağız. iki tane çarpıyoruz y'ye. Sonra y'yi çıkartıyoruz. Özür diledik. X ile uğraşmıyoruz bu sefer. X'imiz aynı kalıyor. Buna da C noktası diyoruz. dokuza eksi yedi oldu arkadaşlar bu da. B ile C noktası arasındaki uzaklığı soruyor bize. İki nokta arasındaki uzaklık yaparken X'ten X'i çıkartıp karesini alırdık. Y'den Y'yi çıkartıp karesini alırdık. dokuz eksi dokuzun karesi artı beş eksi eksi yedinin karesinin karekökü. Burası sıfır yaptı. Burada on ikinin karesinin karekökü. O da on iki olarak dışarı çıkar arkadaşlar. A noktasını dörde on dört vermiş. Denklemi de y eşittir x olan doğruya göre simetri B noktasıdır. Yani y eşittir x de x de yer ne yapardı arkadaşlar? Yer değiştirirdi. Yani o zaman B noktamız ne olacakmış? on dörde dört olacakmış. O merj, mer, orijin olarak O noktası da sıfıra sıfır olmak üzere A O B üçgeninin ağırlık merkezinin koordinatları nedir diye soruyor. Şimdi ağırlık merkezini bulabilmek için toplayıp üçe bölüyorduk arkadaşlar. A noktamız dörde on dört, B noktamız da on dörde dört, A, O, B diyor. O noktamız da sıfıra sıfır. Şimdi G'yi bulabilmek için x bir artı x iki artı x üç bölü üç diyorduk. Y'si de y bir artı y iki artı y üç bölü üçtü. Evet, toplayalım. dört, on dört daha on sekiz. on sekiz bölü üç virgül y'leri toplayalım. bir, dört daha beş.
dört, bir daha beş. Şurası on dört olacak arkadaşlar. İşlem hatası yapmayalım. on dört, dört daha on sekiz. on sekiz bölü ne oldu? dörde on dört. İkinci noktamız da on dörde dört. Evet. on sekiz bölü üç. Ne yaptı? altı. altıya altı noktası geldi arkadaşlar. A noktasının B noktasına göre simetriği C noktası demiş arkadaşlar. Hemen orta tabandan bulabiliriz. A noktamız ikiye beş. B noktamız da bire bir. C noktasını bulalım arkadaşlar. Artış azalıştan. iki liram vardı. Bir gün çalıştım bire düştü. Bir gün daha çalışırsam sıfıra düşer. Zarar ediyormuşuz. Her zaman kar etmeyebiliriz. beş liram vardı bire düşmüş. dört lira azalmış. dört lira daha azalırsa ne olur? Eksi üç olur. Evet, C noktamızın koordinatı sıfıra neymiş arkadaşlar? Eksi üç. X eşittir eksi üç doğrusuna göre simetriği nedir diye soruyor. X eşittir eksi üç. İki tane çarpıyorduk arkadaşlar eksi üçü, sonra özür dilerim diyoruz. X'i çıkartıyorduk. Y'ye dokunmuyorduk. X eşittir A doğrusuna göre simetri alınırken. iki kere üç eksi altıya eksi üç olarak bulduk arkadaşlar D noktasını. A ile B'nin toplamı nedir diye soruyor. Şuraya A, şuraya B demiş. O zaman eksi altı eksi dokuz yapar. Toplamı eksi dokuzmuş. A noktasının B noktasına göre simetri aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Evet, istersek orta nokta yapabiliriz. İstersek artış azalıştan da yapabiliriz. üçe eksi bir noktasıymış. Evet, C noktasını bulalım. X ile eksi dördü toplayıp ikiye böldük. üçe eşitmiş arkadaşlar. iki kere üç altı. dört tane yaptı x'imiz on yaptı. beş ile y'yi toplayıp ikiye bölersek eksi bire eşitmiş. Eksi iki. beşi de diğer tarafa atarsam eksi yedi yapar. Evet, x'imiz on, y'miz de eksi yedi olan nokta cevabı verdi.